Evet, yeni mezunlarımız. Yeni mezunlarımız. Rıdvan Hoca'nın canlı. Evet, yeni mezunlarımız. Bir el sallayın arkadaşlar. Bir el sallayın arkadaşlar. Arkadaşlar bir el sallayın. Geçen senenin mezunlarından. Arkadaşlar el sallayın. Pilav günden. El sallayın. <laughs> Arkadaşlar el sallayın. Canlı yayın.
Sen çek çek şuraları ne? Özgür.
Evet, yeni mezunlarımızdan Nurcan.
Evet, yeni mezun.
<laughs> Evet, eski mezunlarımızdan.
Eski mezun, eski mezun, yeni mezun.
Eski mezun.
Daha taze.
<laughs>
Yıllar önce. Hadi Miraç oyna.
Konuşuruz, ben buralardayım. Temmuz'un ilk haftası burada olmayacağım.
Şey çalsın.